Selamünaleyküm arkadaşlar. Emirgan'a geldim sabah. İşte saat kaç? Saat kaç abi?
Dokuz.
Saat dokuz anca gelebildim. Biraz tramvayda falan şaşırdım arkadaşlar. Erken geleyim diye değişik bir yol izledim. Oradan da bir yarım saat, bir saat kaybettim. Ee, Emirgan'da lüfer durumunu sizlere gösteriyoruz. Yani genel olarak fazla yok. Tek tük alıyorlar ya da almıyorlar. Ben yine oltamı açmıyorum. Şöyle göstereyim size kısa bir video. Herkes atıyor. Ben yine atmayacağım arkadaşlar. Niye? Çünkü çok balık tutan yok. Atmanın anlamı yok. Oltam yine burada görüyorsunuz. Şimdi beş yüz kişi atmış, iki üç tane almış. Ben şimdi atsam ne olur, atmasam ne olur, değil mi arkadaşlar? Bakalım şurada bir tane var gibi. Evet, burada bir tane almış abiler. Lüfer. Öyle şey, çok şey yok arkadaşlar. Belki bir iki sallarım. Burada da yok. Balık yok mu abi? Selamünaleyküm. Ne zaman başlar ya?
Vallahi alan aldı, biz alamadık.
Akşamda mı yok almışlar?
Yok, şimdi alan aldı.
Ha, şimdi bir tane aldılar, gördüm onu da. Arkadaşlar tek tük yani. Ben şimdi size gelin çok tutacağınız desem yani yalan söylerim yani. E, spor yapmak, hava almak için geliyorum diyorsanız gelin. Yani burada tekneleri görüyorsunuz. Bu tarz videoların devamı için de abone olursanız yorumlarınızı da bekliyoruz. Ya en kötü böyle bir kalp işareti ya da beğendi işareti koyabilirsiniz. Sonuçta daha çok kişiye gider. Benim de daha çok çekesim gelir. Selamünaleyküm, rast gelsin. Var mı balık abi ya? Görüyorsunuz arkadaşlar, oltacıların hepsi zaten topluyor gidiyor. Bunların çoğu sabah altıda gelmiş. Ben daha saat dokuz. Arkadaşlar sabah dokuz geldim. Ama yok. Şurada tekneler var arkadaşlar. Sizlere onları göstereyim. Belki bunların ya radarlarında bir şeyler gözüküyordur. Gruplaşmışlar orada. Ama bu tarafta yok. Arkadaşlar görüyorsunuz. Atsam bir türlü, atmasam bir türlü. Geçen seneden buradan bir abiyi gördüm. Biraz muhabbet ederim şimdi onunla. Yani Emirgan'da durum bu. Avrupa yakası. Bilmeyenler için söyleyeyim. İstanbul dışından balıkçılar için. Yani Anadolu yakasında değiliz. Avrupa yakasındayız. Onu da söyleyeyim. Emirgan bu yerin piri yeri yani. Lüfercilerin, sarı kanatçıların yeri ama balık yok. Ben de şimdi bir iki atarım belki.
Yani bir tane lüfer çektik sizlere. Abi bu tabi bu rapalayı kullanıyorlar. Şöyle yeşille meşille. Biraz da ön tarafa gideyim bakayım ne var ne yok. Oltacılar muhabbette arkadaşlar. Yorulan bırakıyor, muhabbete yapıyor. Ya çayı mayı varsa çayını içiyor, kahvesini içiyor. Getirmişse. Yani. Şuradan da bakayım lüferciler için. Ha bak burada bir tane almışlar. Evet gördünüz. Selamünaleyküm, rast gelsin.
Tabii tabii.
Aa, almış abi.
Asıl o çekiyor ya.
Şurada bir tane aldılar şimdi arkadaşlar. Bak göstereyim. Yani tek tük arkadaşlar. Baba bir şey. Maşallah abi. Siftah mı yaptı?
Aynen.
Abi siftah yapmış.
Daha yeni.
Tamam. Hadi rast gelsin. Arkadaşlar izleyenlerin kısmetine bu da yani. Adam çekti, sizler gördünüz. Şimdi ben de atarım ya. Burada bir abiyi gördüm. Bakayım, evet. Şurada var mı? Yok. Burası yemli atıyor. Selamünaleyküm. Yemli mi atıyorsunuz abi?
Evet abi.
Ne takıyorsunuz?
İzmarit.
İzmarit takıyor abi. İzmarit'e geliyor mu abi?
Evet.
Aldınız mı? Almış abi bir tane. Çekeyim şimdi. Abi de güzel bir tane almış. Siftahı yapmış arkadaşlar. Ha, yemliğe daha çabuk gelir ya.
yüz lira iki yüz lira yapar zaten. iki yüz lira yapar. O kadar yapar zaten lan.
Arkadaşlar Emirgan'da durum bu.